Lise öğrencileri okul bahçesinde çiftçiliği öğreniyor. Tekirdağ'ın Hayrabolu ilçesinde lise öğrencileri, tarım eğitimi kapsamında okul bahçesinde sebze ve meyve yetiştiriyor.
Somut sonuçlarla elde edebiliyoruz.
Bıçakla buradan da kesiyoruz. Gerçekleştiriyoruz. Buradan da yapraklarımızı elimizle ayıklayabiliyoruz.
Kapalı seramızda on altı farklı çeşit ürün denemesi yaptık. Açık alanımızda nohut ekimine devam ediyoruz. Tarım her zaman insanlığın vazgeçilmez bir dalıdır. E, teknolojinin gelişmesine paralel olarak tarımdaki gelişmeleri de öğrencilerimize aktarmak için öğretmen ve e, idari yönetim olarak elimizden geldiğince bu alanda mücadelemiz devam edecek. Hedefimiz gençlerimizin kendi işlerini yapabilecekleri, dışarıya bağımlı olmadan üretime girebilecekleri kapasitelerini geliştirmek.
Hayrabolu keza Trakya bölgesi için tarım alanında çok önemli ilçelerimizden bir tanesi ve bu bölgedeki bizim öğrencilerimizin birçoğu zaten çiftçi kökenli ailelerin çocukları. Temelden bilimsel eğitimle e, alternatif ürünlerin üretim, üretilmesi açısından da burada bu eğitimi verebilmek aslında çok önemli bir vizyonu yerine getirmek bizim için. Bu sera bir yılda üç defa ürün almamızı sağlayan bir üretim alanı. Ee, biz burada ilk etapta marul üretimiyle ve lahana üretimiyle başlıyoruz Ekim ayında. Ee, Mart ayı itibariyle kırk bin adet fide yetiştiriciliği yapıyoruz. Fidelerimiz kalktıktan sonra da burası bir sebze bahçesine dönüyor. Domates, biber, salatalık çeşitleri burada üretiliyor. Bunların tohumdan meyve aşamasına kadar hem üretimleriyle ilgili öğrencilerimiz bilgi sahibi oluyorlar, hem de e, buradaki çiftçilere de bu konuyla ilgili eğitim vererek paydaşlarımızın da aslında konuyla ilgili bilgi olması, sahibi olmasını sağlıyoruz. Bunun dışında açık arazide, tarla alanında yine üretilen fidelerin şaşırtıldığı bir deneme alanımız var. yirmi beş dekarlık bir alanda e, çeşitli protokollerle destek aldığımız bir alanımız var. Burada nohut üretimi yapıyoruz. Onun dışında beş e, dönümlük bir arazimiz var. Orada da aronya, üzüm ve çeşitli meyve ağaçları denemeleriyle üretime katkı sağlıyoruz.
Burada seramızda yetiştirdiğimiz lahanadır, brokolidir, maruldur. Onların hasatını yapıyoruz, ekimini yapıyoruz. Sonrasında köylere, e, çiftçi ailelerine tekrardan dağıtıyoruz. Ondan sonrasında dışarıda aronya bahçemiz var. Yani bahçemiz var, aronya ekili, üzüm, üzümlerimiz ekili, ağaçlarımız ekili. Onları e, hasat ediyoruz, suluyoruz. Burada en temelden öğrendiğim, aldığım eğitimi üniversitede ziraat mühendisi olarak tamamlamayı düşünüyorum.